Silerim, hepsi gider.
Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz. Bugün ve yarın normalde hastanem vardı ama uzman doktorlarımızın seminerleri varmış. Bu yüzden asistanların da yükü çok fazla şu anda. Hasta yoğunluğu biraz fazla oluyor dahiliyede. O yüzden bize iki gün izin verdiler. O yüzden mutluyum. Tatilim hafta sonuyla birleşiyor ve dört gün oluyor. Biraz bugünü anlatayım. Gym'e gideceğim. Bir kalça bacak antrenmanı yapacağım. Onun dışında günlük rutinlerimi falan filan. Ömer'de hazırlanıp akşam Deniz Göktaş'ın stand-up gösterisine gideceğiz. Saçlarım çok şey, biraz kremledim. Spora gideceğim ama spordan önce yıkanacağım zaten. Biraz fazla dökülüyor son zamanlarda. O yüzden şey yapmak istedim. Neyse, günü başlatıyorum. Bu arada benim şu tırnağım şöyle oldu. Ben kırdım aslında bunu.
Geldi, gözün aydın. Özlemiş misin anneni?
Evet.
Şimdi çalıştım. Romatoid artriti bitirdim. Spondiloartropatiler var. Dönünce onu çalışacağım. Daha sonra hocanın sınavda sormam dediği bir konu var ama o sormasa bile ben çalışacağım çünkü bilmem gerekiyor. Şimdi spor kombinim bu. Şuralarımdan yağlar çıkıyor. Ama eşofman giyeceğim bunun altına ve tişört giyeceğim çünkü bu şekilde çıkamam. Spora gideceğim. Kalça bacak günü bugün. Spor esnasında çok fazla video çekmekten hoşlanmıyorum. Göstereyim. Yani fena değil aslında. Ben vücudumla ilgili bir şeyden rahatsız olmuyorum ya da bir şey değiştirmeye çalışmıyorum. Sadece ben vücudumu zorlamayı ve hareket ettirmeyi, aktif yaşamayı seviyorum. Yoksa kilolu olurum, zayıf olurum. Hepsi benim yani. Her şekilde seviyorum vücudumu. Hiç şeye gerek yok. Sanırım burası... Aa. Acayip iyiydi. Çok iyi hissediyorum. Çok iyi hissediyorum yani. İyi ki geldim. Are ne yapıyorsun? Gel. Gel. Her tarafın sinek olmuş. Sen çöpten mi çıktın Are?
Ay.
Çöpten. Pijamamın tatlılığına bakın.
Bana dışarıdan yediriyor arkadaşlar.
Kendime de böyle bir şey hazırladım. Ops. Arkadaşlar merhabalar. Şöyle kombinimi gösterebilecek miyim? Hmm, böyle bir kombin yaptım. Pantolonumu daha detaylı gösteririm zaten. Rujumu da sürememişim.
Neyse düzelteceğim şimdi. Bu arada gözümü çok soruyorsunuz. Yazıyorum aslında yorumlara da. Vogue'dan aldım. E, kodunu da yazıyorum ama görünmüyor şeyde, internete yazıldığı zaman. Rimel sürdüm. Şöyle göstereyim. Çok fazla sürmedim. Gözlerimi falan kapatmayacağım. Biraz kapatabilirim. Şunu kullanıyorum. Pembe alt tonlu olan. Yani büyük bir hevesle almıştım. Bayağı da TikTok izledim üzerine ama çok beğenmiyorum. Yani bence normal alsanız da olur. Aşkım ben biraz gözlerimin altını kapatıyorum.
Efendim?
Gözlerimin altını kapatıyorum. Hangisini kapatmışım?
Silirim hepsi gider.
Oraya yapmadım. Şuradan al biraz. Tamam. <laughs> Ben yapayım aşkım ben.
Ben de yapamıyorum ya. İnsanların iyisi öyle.
İyi kapatıyor ama işte böyle bir rengi değişik.
Ama ben biraz şöyle yapayım. Sen bilgisayarını falan ver bana.
Aşkım bilgisayarım salonda. Bir de oradaki defterimi alabilir misin bilgisayarımın?
Üstündeki.
Aynen. Dönüşte Ömer'in evine geçeceğimiz için bilgisayarımı alıyorum.
Annesi üç tane defter var.
Şey, bir tane bu arada pudra, bunu kullanıyorum. Bu pudrayı gerçekten beğeniyorum ama başka pudra kullanmadım, o yüzden kıyaslayamam. Bayağı beğenerek kullanıyorum ben bu pudrayı. Yani bilmiyorum, videoda çok belli olmuyor olabilir ama gerçekte pudra bence fark yaratıyor. Bu bayağı bereketli yani, asla bitmiyor. Yanıma yedek ruj da alıyorum. Şöyle kombinimi göstereyim. İyice benim kombin gösterme alanım oldu burası. Pantolonu çok beğenerek aldım.
Kayıyorsun. Niye
Kayıyorum. Biraz biraz üstümdeki kayıyor. Oha, iki gözlükle bakın nasıl görünüyor gözüm. Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Sesin çıksın az.
Çok heyecanlıyım.
Evet.
Aa, burada tenis kortu varmış. Belediyenin mi acaba? Neyse.
İstediğimiz her şey olabilir.
Arkadaşlar gülmekten çenem ağrıdı. Çok çok iyiydi. Aşırı derecede iyiydi.
Ne oldu? Gel. Buraya gel. Loki özlediniz mi?
Kesin derin uykuda. Geldik.
Loki günaydın oğlum. Geldim. Kokusunu bırakıyor. Ne oldu? Hadi gel. Hadi eve gidelim hadi. Gel hadi gel. Gel. Dönsene. Ya ne ya? Ne ya? Bunun kokuşu ne böyle? Ne bunlar ne bunlar? Yat. Yat. Hayır böyle duracaksın. Burayı da aç. Heh, böyle dur. Dur böyle. <laughs> İşte hani böyle duracaksın. Ben şimdi buralarını seveceğim. Burası Ömer'in yeni odası. Biraz böyle e, aynı yurt odası gibi göründüğü için böyle gri bir hapishane gibiydi Ömer'in odası ve biraz değiştirmeye karar verdik. Şu çiçekli tekli koltuk buradan tabii ki gidecek. Şöyle bir halı seçtik. Ucuz yollu bir şeydi. Böyle biraz renk katsın diye. Şöyle bir bitki aldık. Loki bunu yiyor. Yediği yeri birazdan gösterir. Saksısını ben getireceğim zaten. Bende güzel bir saksı var. Şurayı göster. Buraya böyle biraz ışıklandırmayı değiştirdik. Böyle bir grilik gitsin odadan diye. Buranın da ışığını bir açabilir miyim? <gasps> Kapının önünde yatmış bekliyor. Loki. Ay dur, çok sıcak, çok sıcak.
Tepsi getireyim mi?
Der.
Bence bu kazanacak horoz bu.
Ben bunu seçiyorum. Sen vur. Ben mi vuracağım önce?
Fark etmez. Küçük kimse vurur.
Tamam. Kim? Dur ben, ben vurayım.
Şunu koy.
Şurada. <laughs> Ağlak.
Hadi bir rövanş. Vur.
Böyle harcarlar işte adamı.
Ben seçtim ama yumurtamı.
<laughs> Hayır.
O yüzden ben kazanmış sayıyorum kendimi.
Hayır. Ben de zaten ben de zaten bunu seçecektim. Loki.
Blok için.
O ense ne? Burnunu burnunu.
Aşkım elini bir göster. Romatoid artrit kadın elli beş yaş, işte otuz beş aslında elli beş yaş kadın hastalığı dedim. Küçük eklem tutulumu genelde el ayaklarda tutulumu. Onun dışında sistemik bir hastalığa sebep oluyor. Cem Yılmaz'ın bir filminde şöyle bir sahne vardı ya. Deformitesi, ulnar deviyasyon gibi böyle D M A R D'lardan veririm hastalara. Ee, yani osteoartrit gibi non-inflamatuarla. İnflamatuarlarda aktiviteyle beraber ağrı azalıyor.
Sen dışarı kedisi mi olacaksın? Ya benimki seninkini senin evde kaldı benim.
Yıkadım ben onu. Yıkadım. Arkadaşlar elime kaka bulaştı ve nasıl bulaştı aklımda hiçbir fikrim yok. Yani bununla sildim. Ya her yere giderken yanıma ıslak mendil, peçete taşırım. Bugün yanımda ıslak mendil ve peçete de yok.
Onu. Biraz geriye git istersen. Çok zor ama.
Biraz arkadaşlar yattık çimlere. Yorulduk. Çok güzel hava, çok güzel. Burası çok güzel. Bostancı'dayız. Keyifli yani, güzel.
Ders başı yüz elli falan zannettim. Pahalı yani. Fener yolunda Bostancı'da biraz uzak. Daha çok atayım.
Sen de direnç bandını göster. Bir de bunu aldık.
Teknoloji
on yedi Temmuz annemin doğum günü. Yani dokuz Haziran.
Evet.
Senin sınavın ne zaman bitiyordu?
Haziran olmaz.
B G Y. Ya şurada fiyat göstersene ya. Kıyafeti kucağında mı tutuyorsun?
<laughs>
Of, gece gece yardın beni ya.
Ayakkabıyı niye çıkaralım ki, tulumu çıkar?
Ama her tulum bacak ayakkabıdan geçmeyebilir ki.
Hayır, üstten çıkar.
Ama yani bir işin geldiği için de bu kadar efora gerek yok ki. Tulumu protesto etmeliyiz bence. Of, çok yoruldum. Gülmekten.